Birinci soruya gelelim. Bir dakika. Evet. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açının okunuşu değildir demiş. Ee, K L M açısı demiş. K L M açısı olamaz tabii ki. Şöyle demiş ama şöyle olması lazım. Zaten cevabımız belli. A şıkkı cevap. Devam edelim. İkinci sorumuz. Şöyle. Ölçüsü sıfır ile doksan arasında olan açılara dar açı, dar, çok pardon, dar açı, doksan ile yüz seksen arasında olan açılara geniş. Şöyle yapalım. Arkadaşlar yazmıyor. Geniş. Bir hata var. Yazmıyor. Ee, dar geniş olacak. Dar geniş. Cevap B şıkkı. üçe gelelim. Yukarıda verilen e, B A C açısının ölçüsü dik açıdan kaç derece fazladır demiş. Dik açımız şöyle olacak. Yani burası doksan derece oluyor. Şöyle. Şöyle doksan derece. Böyle doksan derece oluyor. Ee, burada kalan da kırk derece. Bakın. on, yirmi, otuz, kırk. kırk derece. Ee, dik açıdan kaç derece fazladır? Cevabımız kırk. Dördüncü soruya gelelim. Yukarıdaki şekilde kaç tane dar açı vardır demiş. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane burada. Üç oldu. Ee, şöyle bakalım. Şöyle var. dört olur. Şöyle var. beş olur. Ee, cevap beş. Arkadaşlar yanlış yaptığım olursa yorumlarda yazın. <clears throat> beşe gelelim. Şekilde A, O ve B noktaları doğrusalmış. Yani şöyle. Çok pardon. Şöyle yüz seksen. Doğru açı yüz seksende. yüz seksen.
Ee, buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? D O B açısı dar açıdır. Bakın şöyle silelim. D O B açısı dar açıdır. Doğru. otuz beş. otuzla topladığımızda altmış beş. Dar açı. Bu doğru. B O C açısı geniş açıdır. B O C açısı geniş açıdır. Doğru. Şöyle silelim. Evet. Bu da doğru. Pardon. Doğru doğru. C O E açısı dik açıdır. C O E açısı dik açıdır. Ee, arkadaşlar şimdi burayı vermemiş. Bunu da şöyle buluruz. otuz, otuz beş, altmış beş. elli beş daha eklediğimizde yetmiş, yani on iki, yüz yirmi. yüz yirmi, yüz seksenden çıkınca burası altmış yani. Evet, altmışı bulduk. C O E açısı, C O E açısı dik açıdır. Bu da doğru. otuzda altmışın toplamı doksan. doksanda dik açı. A O E açısı e, doğru açıdır. A O E açısı doğru açıdır. Yanlış. Doğru açı A O B'dir. Burada da bize A O E demiş. Bu bir geniş açı. Yanlış. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soruya gelelim. Yukarıdaki kareli zeminde verilen açılardan kaç tanesi dar açıdır demiş. Şimdi bunun zaten dik açı olduğunu anlıyoruz hemen. Dik açı. Şöyle yazmadı. Bu zaten bu da dik açı arkadaşlar. Şöyle tersten baktığımızda dik açı. Şuralarda hata var. Bir dakika. Dik açı. Bu dar açı. Dar açı. Bu da dar açı. Bu geniş açı. Geç bunu. Bu da dar açı. Bu da dar açı. Birinci dar açı, ikinci dar açı, üçüncü dar açı. Evet, cevabımız üç. Gelelim yedinci soruya.
Yedinci soruda aşağıdaki şekle göre e, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. E O C seksen beş, E O C, E O C seksen beş demiş. Doğru. otuz beş, elli daha seksen beş. Bu doğru. D O B elli beş demiş. Şöyle yapalım. D O B, D O B elli beş. Bu da doğru. E, yirmi, otuz beş, elli beş. E, A D E. A, bir dakika. A D E zaten gitmiyor. Bu yanlış cevap. Yine de biz şuna bakalım. E O B. Şöyle yapalım. E O B yüz beş demiş. Bunlar yirmi, otuz beş, otuz beş daha elli beş, elli daha yüz beş. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı. Ee, sekize gelelim. Aşağıdaki A B doğrusu ile pardon şekildeki A B doğrusu ile O C ışını birbirine diktir demiş. Arkadaşlar burada e, A B doğrusu A B doğrusu pardon A B doğrusu yüz seksen. Şöyle A bir dakika yüz seksen arkadaşlar. Şimdi bu yüz seksen O C ışını birbirine diktir. Çok pardon arkadaşlar. Ee, bazen kasıyor. Ee, <clears throat> A B doğrusu ile O C ışını birbirine diktir. Evet. Diktir. Ee, D O B D O B kırk sekiz olduğuna göre A O D açısının ölçüsü kaç derecedir? Bize A O D'yi sormuş. Burası kırk sekizmiş. yüz seksenden e, zaten burası dikmiş. Burası doksan zaten. E, doksan kırk sekiz daha yüz otuz sekiz. yüz seksenden çıkınca yedi iki dört kırk iki cevap. A O D açısı doksan. Buraya kırk iki kalıyor. doksan kırk iki daha yüz otuz iki. Cevabımız C şıkkı. sekizinci soru C. dokuzuncu soru.
Bir geniş açının alabileceği en büyük doğal sayı değeri A. Bir dar açının alabileceği en büyük doğal sayı ise B ise e, A B kaçtır demiş. Şimdi bir geniş açının alabileceği en büyük doğal sayı yüz yetmiş dokuz. yüz seksen olursa doğru açı olur. En son yüz yetmiş dokuz. Dar açının en büyük alacağı da doksan dik olduğuna göre bir altı olacak en büyük seksen dokuz. Şöyle sıfır, şöyle on yedi, yedi, sekiz, dokuz. doksan. Cevabımız C şıkkı. dokuzuncu soru C. Şöyle onuncu soru. Bir dakika şöyle. Heh. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda yukarıda kareli zeminde verilen B noktası B noktasının e, verilen hangi noktalarla ayrı ayrı birleştirilmesiyle elde edilen açıların kaç tanesi dardır? Şimdi P'ye gidelim. Dar. bir oldu. N'ye gidelim. Dar. iki oldu. Şu gitsin. Dar. Bir dakika. Kalem yazıyor mu diye test ediyorum. iki oldu. Şöyle. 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 iki oldu. Şöyle dik olur olmaz. Zaten iki cevap. iki. Yani cevabımız B şıkkı. on bire gelelim. <clears throat> Yukarıda kare zeminde verilen A, B, C, D ve E açılarının kaç tanesi geniş açıdır? Kaç tanesi geniş açıdır? Şimdi e, arkadaşlar arkadaşlar ben bu sorunun cevabını bilmediğim için annem kendisi matematik öğretmenidir. E, ona soracağım hemen. Hemen geliyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar anneme sordum geldim. Cevap C şıkkı diyor kendisi. on birinci sorunun cevabı C şıkkı. on ikiye gelelim.
Şekilde A, B ve C noktaları doğrusaldır. A, B, C doğrusalmış. Şimdi biz şurayı bir bulalım. Şimdi biz bunu nasıl bulacağız? Bunu niye böyle vermiş? Arkadaşlar şöyle yüz seksen ise şöyle üç yüz altmışa tamamlanır. Yani burası da e, yüz seksen olduğuna göre yüz seksenden, çok özür dilerim kalem yazmıyor. altmış dört, bir dakika çok büyük oldu. yüz seksenden altmış dört çıkınca yedi, şöyle yedi, şöyle on, şöyle altı, bir, on altı. Yani e, çok pardon, çok pardon. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Şimdi e, şurası yüz otuz. Bu aşağıya zaten e, eşit oldukları için buraya da yüz otuz kalacak mecbur. Şöyle yukarıyla eşit olduğu için. Şuraya altmış dört olduğu için e, B E B E B F'ye dik. Yani burası dik. doksan altmış dört, pardon. Şöyle sekiz altı iki yirmi altı. Şimdi bu yirmi altı buraya kalıyor. yüz otuz yirmi altı. yüz otuz yirmi altı. Durun şunu şöyle yapalım. yüz otuz ee, şuraya yirmi altı. yirmi altı. yüz seksenden yüz otuz yirmi altı yüz elli altı. yüz seksenden yüz elli altı çıkması lazım. dört iki yirmi dört. Yani burası da yirmi dört. Bize ne sormuş? D B E kaçtır demiş. D B E cevap yirmi dört, cevabımız A şıkkı. Ee, devam edelim. Bir sonraki sayfa. Ee, pardon arkadaşlar, problemler bitmiş. Bu e, şurayı çözelim arkadaşlar. Sonra şurayı çözemeyeceğim. Haberiniz olsun.
Hatta burayı da sizler için çözelim. Devam edelim. Şöyle. Pardon. Pardon. Heh. Aşağıdaki şekilde komşu açıları bulunuz demiş. Şimdi burada e, komşu açı, yani aynı ışını taşıyan. Burada aynı ışını taşıyan, şöyle baktığımızda burası var değil mi? O, O, F. Yani biz buraya D, O, F ile F, O, E diyeceğiz. Tamamdır. Devam edelim. Aşağıdaki şekilde komşu açıları yazınız demiş. Şimdi buradaki komşu açılar A, O, B, B, O, C, B, O, C, C, O, D. Tamamdır. Buraya geçelim. Yandaki şekilde A, O, B, B, O, C komşu tümler açılarmış. Tümler, yani birbirlerini tümlere tamamlıyor. Yani tümler açı doksan dereceydi. Ee, buna göre A O B kaç derecedir? Zaten bunu burayı okumadan da bulabilirdiniz. Burası zaten dik bir açı doksan. yirmi üç çıkardığımızda cevabı elde ediyoruz. Burayı buluyoruz. Ee, yedi altmış yedi. Burası altmış yedi derece. Yani cevabımız altmış yedi. Devam edelim. Yandaki şekilde B O C, B O C yüz, S A, A O B, pardon A O C birbirlerinin bütünleri. E, A O D ve D O C açıları eş açılar ise, yani A O D D O C eş açı. Tamamdır. A O D'yi soruyor bize. Burası yüz, tamamı yüz seksen olduğu için yüzden çıktığında burası seksen kalıyor. Bunlar eş olduğu için ikiye bölmem lazım. İki tane oldukları için kırk. Yani her birine kırk düşüyor. Bura kırk. Bura kırk. Bize burayı soruyor. Cevap kırk derece. Ee, sıradaki soruya geçelim. Beş, beşinci sorumuz.
Arkadaşlar aşağıdaki tabloda verilen e, açıların tümler açılarını karşılarına yazınız demiş. Tümler yani birbirlerini doksana tamamlayan. doksandan beş çıkınca seksen beş kalır. Burası seksen beş. E, doksandan on iki çıktığımızda işlem yapayım da şimdi arkadaşlarımız bilmiyor olabilir. Yani biliyordur da biz yine de yapalım. E, yirmi dört. Arkadaşlar burada yetmiş altı, yetmiş altı, çok pardon, altmış altı pardon arkadaşlar, altmış altı, altmış altı. Ee, buraya bakalım. Ee, bir, kırk bir, ee, altmış ikiye bakalım. yirmi sekiz, yirmi. Tamamdır. Burayı da bulduk. Sırada altıncı soru. Bu sefer bütünleri bulacağız. Yani birbirlerini yüz seksene tamamlayan e, yüz yetmiş sekiz, yüz elli, ondan sonra yüz otuz beş, ondan sonra yüz beş, e, bundan sonra yetmiş, e, sonrasında yüz yirmi beş, yani elli beş, elli beş. yediye geçelim. Yanındaki şekilde A O C ve B, E, B O D, A O C, B O D tamamdır. Doğrusal yani yüz seksen. Buraya yüz seksen ise şuraya altmış kalır. Buraya altmış olur. Şöyle baktığımızda bu şurası yüz seksen ya. Buraya altmış kalır. Ee, dur altmış altı gibi gözüküyor. Bir dakika. altmış. Arkadaşlar kalemle birazcık zor yazılıyor. Size daha iyi yazacağım. altmış. Ee, Şimdi e, şurayı bulalım. yüz seksen o noktaları doğrusaldır. Buna göre A yerine kaç derece yazılmalıdır? Şimdi bunlar ters açı olduğu için, şu ikisi ters olduğu için burası mecburen e, yüz yirmi olacak. Yani artı on demiş. Yani buraya yüz on kalıyor. altmış, yüz on. Şura altmış, şura yüz on. Çünkü A yüz on olursa artı on yani yüz yirmi. yüz seksende yüz seksenden yüz on çıkınca da burası kalıyor. Cevabımız yetmiş. yetmiş yazılmalı. Ee, sekizinci soruya gelelim. sekize gelelim. Son sorumuz. Videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Yandaki şekilde A O C B O D noktaları doğrusaldır. A O C B O D doğrusalmış. Buna göre A O B yani yüz seksenden yüz seksenden yetmiş çıkınca yüz on. Burası yüz on. Buna göre buna göre noktalar doğrusal. Arkadaşlar buraya da zaten yüz on kalıyor. Bunlar da ters olduğu için yetmiş. Buna göre A O B A O B yüz on, A O D, dur şurada altmış gibi gözüküyor. yüz on, A O D yetmiş. Ters açı ya, burası yetmiş. Arkadaşlar bir dakika. yüz on yetmiş. Değil mi? Ya bu bir dakika. Heh. yetmiş. Yani A O D yetmiş. Çıkınca zaten direkt kırk derece kalıyor. Cevabımız kırk derece. Sizlere burada son buluyoruz. İyi günler.